Ağlayayım, yaşlı gözler ver ya Rabbi, günahıma ağlayayım. Öyle aşk ver Ya Rabbi, kabrimde rahat yatayım. Öyle aşk ver ki ya Rabbi, muhabbetinle yanayım. Rahman Allah, Rahim Allah, cümle derde derman Allah. Rahman Allah, Rahim Allah, cümle derde derman Allah. Merhametini dilerim Handan Allah, Mennan Allah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evela yaravne ennehum yuftenûne fî kulli âmin merreten ev merrateyn merreten ev merrateyn thumme la yetûbûne ve lâ hum yezzekkerûn. Ve izâ mâ unzilet sûretun nazara ba'duhum ilâ ba'd hel yerâkum min ahadin thumma insarafû صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açtım. Rahmetini, yardımını esirgeme ülkemizden. Bizlere yaşama sevinci ver. Her türlü güçlüğe karşı dayanma gücü ver. Senin her şeye gücün yeter. Amin.
Sakalar grubunun verdiği iftar davetine Çankırı Spor Kulüp Başkanımız Sayın Sevda Karaali de katıldı. Düşüncelerini alacağız şimdi. Sevda Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle ev sahibine teşekkür etmek istiyorum. Hem hemşehrilerimizi hem de kendi sektöründe hizmet eden, sektörün önde gelen pek çok ismini burada bizimle buluşturduğu için. Tabii Yaren T V'de bizi yalnız bırakmadı. Size de teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olun, biz teşekkür ediyoruz. Bu tür davetlere sık sık katılıyorsunuz. Zaman bulduğunuzca tabii, değil mi?
Evet, genelde e, Ramazan davetleri İstanbul ağırlıklı oluyor. Ankara'daki hemşehrilerimiz bu tarz fazla organizasyon yapmıyor maalesef. E, ama İstanbul'da hemen hemen her gün bir yerde bir iftar programı oluyor ve biz de fırsat buldukça hemşehrilerimizle toplu olarak buluşmuş oluyoruz. Bu imkanları değerlendiriyoruz. E, Sakalar Grup e, girişimci Çankırı ruhuna örnek olan bir e, firma. Ankara'da çok ciddi anlamda e, teşkilatlanmayı başarmış. E, Ümitköy'den, Çayyolu'ndan Keçiören'e, Çubuğa varana kadar bir e, şubeleşmeyi başarmış çok önemli e, firmalardan birisi. E, maalesef hemşehrilerimiz girişimcilik ve ticaret noktasında her zaman bu kadar başarılı ve şanslı olmayabiliyor ama iyi örnekler arkadan geleceklerin hem e, motivasyon açısından hem de örnek teşkil etmesi açısından oldukça önemli diye düşünüyorum. Ve sadece kazanmak da yetmiyor. Bir işte başarılı olup kazandıktan sonra bunu insanın sevdikleriyle paylaşması bu başarıyı pekiştiriyor ve örnek olma yolunda çok ciddi bir mesafe kat ediyor. Buradan ben Sakalar Gruba ve Sakalar Grubun bugüne gelmesinde emek sarf eden herkese de teşekkür ediyorum, kutluyorum. Yolları açık olsun.
Teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Davetine katılan isimlerden bir tanesi Elester Dernek Başkanımız da yanımızda. Şimdi onun düşüncelerini de alacağız. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Allah bu mübarek günde Ramazan ayında Hasan Saka kardeşimizin davetinde bulunduk. Nice günlerde böyle görüşmek dileğiyle Allah kabul etsin diyoruz. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. İyi bir arkadaşımız.
Peki, teşekkür ediyoruz başkanım. E, bu tür davetlere sık sık katılıyorsunuz bir e, dernek başkanı olarak, değil mi? Elester'in Elmalık, özellikle Sakalar Grup da bir Elmalıklı. Katılıyorsunuz kendi hemşehriniz Çankırılı'nın tüm e, herhalde davetlerine katılıyorsunuz. Dernek başkanı olduğunuz için bir birlik, beraberlik, bütünlük gerekiyor zaten dernekçilikte.
Mutlaka hepsine katılamasak dahi bizi ilgilendiren olaylarda katılıyoruz. Çünkü genelde Toplumla iç içe olmak zorundayız yani. Görevimiz onu icap ediyor. Bundan dolayı gücümüz nispetinde katılıyoruz.
Evet. Sakalar Grup'ta kendi memleketine, kendi köyüne destek veren büyük isimlerden bir tanesi galiba. Başkanımın davetine icabet etti. Sakalar Grubu'nun iftar davetine katılan misafirlerimizle sohbet ediyoruz şimdi. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Remzi Durmuş.
Hoş geldiniz Remzi Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Sakalar Grubu'nun verdiği davet hakkındaki görüşlerinizi alacağız.
Sakalar grubunun verdiği davet hakkında görüşlerim. Sakalar benim yeğenim olur. Davetleri çok güzel. Yaptıkları iş çok güzel. Kendileri zaten bu piyasada kendilerine e, kanıtlamışlar. E, güvenilirliği. E, güzel.
Başarısı güvenilirliğiyle birlikte Ankara'da kendilerini kanıtlamış firmalardan bir tanesi Sakalar Grup. Davetliler de gayet memnun hayatlarından. Çankırı Spor'un atkısından satıyoruz hemen. Bir tane atkı sattık.
Bir tane anahtarlık satıyor.
Diğeri anahtarlığımız var. Başka?
Formamız var.
Formamız var, anahtarlığımız var, atkımız var.
Bir tane formamız var. Bir tane formamız var.
Daha var mı başka?
kırk, elli, altmış, yetmiş beş lira para veriyorsun Remzi abi.
Çankırı Spor'a destek için yetkililer burada.
Allah razı olsun. Özlem Beton.
Alanlardan da Allah razı olsun diyorlar. Özlem Metenburu'dan Remzi Bey de hepsinden aldı. Davetlilerimizden görüşlerini almaya devam ediyoruz. Hoş geldiniz amcacığım.
Hoş bulduk.
Tanıyabilir miyiz sizi biraz?
Burası biz elli senedir buradayız. Bunlar benim kayınçılarım. Hepsine teşekkür ederim.
Sakalar Grubun eniştesi oluyorsunuz.
Evet.
Peki Sakalar Grup hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ne diyeyim ki bundan öteye ne diyeyim yani ne diyeyim? Derine, derine girmeyelim.
Başarılar diliyoruz.
Allah bağışlasın.
Peki teşekkür ediyoruz. Teyzem de Sakalar Grubun akrabalarından kendisi. Peki sen e, isim neydi teyzem?
Hanım.
Hanım teyze, neler söyleyeceksin Sakalar Grup'la ilgili?
Çok çok sağ olsunlar. Allah daha çok versin. Abdullah Kaygılı daha yakışıklı şey, kendine yakışır şeyler daha ileri yapsın. Hepsini isteriz.
Peki güzel dileklerini aldık teyzemin de amcamın da.
Hepsine
Hepsine başarılar diliyorlar.
sağlığını da dilerim.
Sağlıklarını diliyorlar efendim. İftar yemeğine katılan misafirlerimizle söyleşi yapmaya devam ediyoruz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Hasan Sarıkaya.
Hasan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Tanıyalım sizi biraz.
Çankırı Orta Kazası Elmalı Köyü'nden e, Hasan Saka'nın akrabasıyım. İşte hemşeri olarak bize davet etti buraya. Allah razı olsun, bu mübarek gece önünde böyle bir e, eşine dostuna bir araya getirdiğinden dolayı ona da teşekkür ederiz. Allah devamını sağlasın. Bol kazanç versin.
Kabul etsin kurban oldum.
Sakalar Grubun başarısı hakkında neler söyleyeceksiniz? Ankara'da bir başarıya sahipler.
Tabii tebrik ederiz. Yani e, eski halini de biliriz. Şimdi de e, güzel bir yerlerdeler. Allah daha daha iyi yerlere getirsin. Bütün hemşerilerimizi, akrabalarımızı ve böyle iş adamlarımızı.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizi de tanıyabilir miyiz biraz?
Halil İbrahim Şahin, Orta Elmalık'tan, Hasan Bey'in akrabalarından, köyden komşusu, aynı zamanda akrabamız. Kendilerini böyle bir mübarek günde hayır, hayır bir yemeğe vesile olduk. Mutlu olduk.
Herkesi bir araya getirdi, topladı burada.
Mükemmel bir şey. Tebrik ediyoruz kendisini. Vallahi uzayan kol bizden olsun derler. Her zaman daha iyi başarılarını bekliyoruz.
Başarılı bir kuruluş diyorsunuz, devamını diliyorsunuz.
Başarılı görüyoruz. Tabii, tabii görüyoruz ki başarılı devamını diliyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Aynı zamanda ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Davetinde hanımlarla birlikteyiz şimdi. Sizi tanıyabilir miyiz biraz?
Ben Gökmen Sarıkaya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler söyleyeceksiniz iftar davetiyle ilgili?
Memnunuz, köyümüze gurur duyuyoruz. Ne diyelim yani?
Sakalar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Allah razı olsun. Çok iyi insanlar, daha ileri gitmelerini istiyorum. Yani iyiler. Bir şeyde demiyorum.
Bunca kişiyi bir araya getirdiler burada.
Evet, evet bir aradayız hepimiz.
Siz de görmediklerinizi, uzun zamandır görmediklerinizi gördünüz mü burada?
Bütün Çankırılar. Evet, evet. Genelde biz görüyoruz, her şeye katılıyoruz ama hepsini yine gördük. <laughs> Güzel oluyor, evet.
Birlikte olmanın keyfi farklı tabii. Bu mü- mübarek günlerde daha da güzel oldu.
Tabii çok farklı.
Peki, hoş geldiniz diyoruz tekrar.
Davet çok güzel olmuş. Gerçekten organizasyon çok güzel. Yani olması gerektiği kadar bundan iyisi can sağlığı ne diyeyim.
Peki Sakalar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Sakalar zaten bizim e, kadim dostumuz. Yani dün bugün değil. Her konuda iç içe olduğumuz akrabamız, arkadaş, komşu her yönden. Yani sevdiğimiz, değer verdiğimiz insanlar. E,
Mahmut Saka'nın eşiyim ben.
Davet verdiniz Ramazan'da iftar daveti. Kalabalığı nasıl değerlendireceksiniz?
Yoğun bir kalabalık vardı. Güzeldi yani, her şey güzeldi.
Birçok etkinliğe katılıyor zaten Sakalar Grup, sponsor oluyor. Siz de eşlik ediyorsunuz eşinizle birlikte. Ee, başarınızın bir kısmı da buna bağlı olabilir mi?
Evet, onlara destek olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Bütün ailemiz olarak destek olmaya çalışıyoruz.
Bir bütünlük, birlik vardı burada zaten. Uzun zamandır görüş, görüşemeyen insanları da bir araya getirdiniz burada. E, iftarlarını yaptılar hep birlikte. Gidiyorlar da yavaş yavaş. Nasıl değerlendireceksiniz son olarak geceyi?
Yani gayet güzel geçti. Herkes kendi ailesiyle, tanımadığı insanlarla görüşüyor. Bir senede bir olan bir, bir toplantı gibi oluyor. İnsanlar hani bir kaynaşma içerisinde, yani bir sevgi seli içerisinde güzeldi yani. Her şey istediğimiz gibi gitti.
Sizi de tanıyabilir miyiz biraz?
Halime Kargulu, Abdullah Bey'in eşiyim.
Abdullah Kargulu'nun eşisiniz. Biz Hasan Bey'in de ablası mı oluyorsunuz?
Hı hı.
Hasan Saka'nın da ablası kendisi. Peki siz nasıl değerlendireceksiniz geceyi?
Çok güzel geçti. Yani beklediğimizden daha da güzel geçti.
Siz de bütün akrabalarınızla bir araya geldiniz.
Bir araya geldik. Eşimizi, dostumuzu gördük. Görmediğimiz, tanımadığımız insanlarla tanıştık.
Sakalar Grubun geleneksel olarak her yıl düzenlediği iftar daveti sona erdi. Yanımızda Sakalar Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hasan Saka bulunmakta. Geceyi değerlendireceğiz hep birlikte. Çok kalabalık bir ortamda Hasan Bey.
Bu bizim bizim için geleneksel bir e, yemektir. Her yıl bizim eskiden e, bundan yirmi yıl öncesinden de köylerimizde verilen bir davettir. Her Ramazan'da böyle yemekler köy yerinde de olsa verirdik. Şimdi de iş ortamındayız. Eşimizle, dostumuzla, akrabalarımızla, iş adamlarıyla bir araya gelmek için her yıl biz bu daveti veririz.
İnsanlar çok memnun ayrıldılar zaten. Semazen gösterileriyle, ilahilerle, duayla açtık zaten. Allah kabul etsin diyoruz hepsini.
Allah razı olsun. Bütün gelen dosttan, arkadaştan hepsinden Allah razı olsun. Ayağına sağlık diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.